Merhaba arkadaşlar, ben Aynştayn kanalından Erdem. Bu videomda psikolojik danışman ve rehber öğretmen olan Elif teyzemle hepimizi derinden yaralayan deprem ile ilgili konuştuk. Beğenmenizi umuyorum. İyi seyirler. Dünyamız tektonik plakalar üzerindedir. Bu plakalardan biri diğerinin üzerine doğru hareket ettiğinde deprem meydana gelir. Aslında bu plakalar hep hareket halindedir. Ama bu hareketlerin çoğu bizim fark edemeyeceğimiz kadar küçüktür. Depremin, yani bu plakaların hareketlerinin büyüklüğüne göre hissettiğimiz sarsıntı büyük ya da küçük olabilir. Bazen deprem olduktan sonra başka küçük depremler de olabilir. Bu tıpkı bizim koltuğa oturduğumuzda yerleşmek için küçük hareketler yapmamıza benzer. Oturduktan sonra rahat pozisyonu bulduğumuzda artık hareket etmeyi bırakırız. Bu sarsıntıları bizler, bizler de hissederiz. Maalesef evleri sağlam olmayanlar bu depremden zarar gördü. Evet Elif teyze, söz sende, depremle alakalı bize bilgi verir misin bu son yaşanan depremlerle alakalı?
Teşekkür ederim öncelikle bana böyle bir fırsatı verdiğin için sevgili Erdem. Ee, ülkemizin başı sağ olsun, hepimize çok geçmiş olsun. Büyük kayıplarımız oldu. Ülkemiz için, hepimiz için büyük bir felaketti bu. Umarım yaralarımızı hep birlikte sarıp bu süreci sağlıkla atlatabilme imkanı buluruz. Ee, şimdi e, bu senin söylediğin konuya geçecek olursak, e, bu yaş gruplarına göre değişiyor. Yani çocuklar e, bu deprem sürecinde nasıl etkilenebilirler ya da nasıl baş edebilirler? E, bu yaş süreçlerine göre değişebiliyor. Dilersen senin yaş grubun için e, bir birkaç şey söyleyebilirim. E, çok şey söylenebilir bu konuyla ilgili ama ben hani e, biraz özet geçeceğim hani bu video ile ilgili. Yine bilgi almak isteyen, ayrıntılı bilgi almak isteyen, ayrılı, ayrıntılı destek almak isteyen yine bizimle iletişime geçebilir ya da yakınında, okulunda e, bulunan bir psikolojik danışmana ya da psikoloğa başvurabilir.
Tamam, olur.
Biz genel olarak kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz.
Evet.
E, öncelikli olarak <clears throat> bu süreçte pazartesi günü ilk depremi yaşadığımız gün ne oldu?
İlk bir olayı algılamaya çalıştık. Bir süre anlamaya çalıştık. Üstüne ikinci bir deprem daha oldu. İkinci büyük bir felaket yaşadık. İlk önce bunu anlamlandırmak, sindirmek biraz uzun sürdü. Hepimiz için. Sonra okulları tatil ettiler. Belli yerlerde, belli bölgelerde işe gidemedi insanlar. Birçok insanın hayatı sekteye uğradı. Dolayısıyla çocukların hayatı da, okul rutinleri de sekteye uğradı. İlk etapta bu süreçte değişen şey rutinlerimiz. Evdeki düzenimiz çok değişti. Ee, bunun dışında söyleyebileceğim e, insanların tepkileri işte çok farklı. Her ebeveynin, herkesin e, tepkisi çok farklı. Herkes farklı düzeyde yaşıyor bunu, bu olayı. Kimisinin kayıpları var, kimisinin yok. E, Herkesin yaşama şekli farklı. E, Ama genel olarak e, olumsuz bir süreç yaşandı. Belki göz ardı edildi bu süreçte çocuklar, hiç ilgilenilmedi ya da işte hani iyi niyetli olarak, hani kötü bir şey olarak değil de hani insanlar daha çok kendine döndü e, bu süreçte ya da yakınları için uğraştı. E, Bunun dışında okullara gelemediği için sosyalleşemedi çocuklar. Ee, Onun dışında e, çok olumsuz olaylar olduğu için yaralanma, ölüm vesaire travmatik olaylar olduğu için e, insanlarda bir korku, kaygı, ondan sonra güvende olma hissi azalmış olabilir. E, bu nedenle korku, kaygı, suçluluk hissetmiş olabilir çocuklar. Dikkat dağınıklığı, aşırı hareketlilik olmuş olabilir. E, bu tür şeyler yaşanmış olabilir. E, bunlarla nasıl baş edebiliriz? Nasıl daha e, iyi olabiliriz? Biraz bunlardan bahsedeyim kısaca isterseniz. E, nasıl daha iyi olabiliriz? Yani elimizden geldiğince rutine dönmek. Yani okulumuza, eski düzenimize, alışık olduğumuz düzenimize tekrar dönmeye çalışmak. Ee, onun dışında işte bazılarımızın aklından şu geçiyor olabilir. İşte o bölgede insanlar çok kötü şeyler yaşıyor. Belki yiyecek bulamıyor. Neler neler yaşıyor ama biz onlar öyle dururken, yiyecek bulamazken, yardım giderken biz nasıl normale dönebiliriz? Nasıl rutine dönebiliriz? Nasıl yemek yiyebiliriz? Bu gibi sorular aklınıza geliyor olabilir. Ama bizlerin, birilerinin iyi olması gerekiyor ki o insanlara da bunu Bulaştıralım, geçirebilelim. Bu sağlıklı ortama geldiklerinde onlar da bu sağlıklı ortama ayak uydurabilsin. E, bu süreçte ilden ile değişiklikler olacaktır. Oradan buraya gelen öğrencilerimiz, arkadaşlarınız olacaktır. Bizlerin iyi olması gerekiyor ki onlara da yardımcı olabilelim. Bu anlamda suçluluk hissetmeyin. Korku hissetmemiz, kaygılanmamız gayet normal. Gayet normal bu. Ee, korkmak, e, sevinmek, mutlu olmak kadar gayet normal bir duygu. E, depremde korkutucu bir olay. Gerçekten hepimiz korktuk. Biz de korktuk. Ama e, bunun için önlemler alabiliriz. İşte az önce belki senin de bahsettiğin gibi ya da bahsedeceğin gibi binalan, binalarımızı sağlamlaştırmak, e, ondan sonra e, evlerimizi doğru seçebilmek, okullarımızı e, sağlamlaştırmak, güvenli mi, şey, sağlam mı değil mi kontrol etmek, ettirmek. E, onun dışında e, korku için alabileceğimiz hani önlemler e, da e, ne hissederiz? Yani ne hissetmek isteriz daha doğrusu? Kendimizi güvende hissetmek isteriz, değil mi? E, çünkü e, sonuçta yaşadığımız, kendimizi en güvende olduğumuz evimiz yıkılıyor ya da hasar görüyor. Ya da sevdiğimiz insanları kaybediyoruz. Bu durumunda güvenimiz sarsılabiliyor. E, güvende olmak hissederiz, değil mi? E, bunu nasıl yapabiliriz? Ee, yakınlarımız, annemiz, babamız, işte kardeşlerimiz, arkadaşlarımızla birlikte olmak, ee, öğretmenlerimizle birlikte paylaşmak, annelerimizle, babalarımızla paylaşmak, onlarla birlikte olmak, onların yakınında olmak, birlikte paylaşıp hani yardımlaşmanın önemini e, hissettiğimizde, algıladığımızda e, birilerinin yanımızda olduğunu, birlikte bir şeyler yapabileceğimizi hissettiğimizde, anladığımızda kendimizi daha güvende hissederiz ve olabilecek olayları daha güçlü karşılarız. O nedenle kendinizi yanında iyi hissettiğiniz birileri olmalı ya da bunun yanında evinizde ya da okulda herhangi bir yerde kendinize güvenli bir yer hayal edebilirsiniz. Zaman zaman gidip orada e, istediğiniz şeyi yapabilirsiniz.
O güvenli yerde kendinizi güvende hissettikten sonra geri gelebilirsiniz. E, bu tür uygulamaları istersen daha sonra ayrıntılı bir şekilde yine konuşuruz. Kısaca şimdi bahsedeyim. Ee, onun dışında korkabiliriz, kaygılanabiliriz. Bunu atlatabilmenin yolu da e, nedir? Duygularımızı anlatmak, paylaşmak. Ee, öğretmenlerimizle, annemizle, babamızla, arkadaşlarımızla bol bol paylaşmak. Ne hissettiğimizi, öfkemizi, acımızı, işte yaşadığımız şeyleri paylaşmak, paylaşarak korkumuzu, kaygımızı azaltabiliriz. E, aşırı hareketlilik, dikkat konusunda odaklanma belki e, odaklanmada sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü aynı haberlere, aynı şeylere, çok olumsuz şeylere maruz kaldığımız için, bu rutinimizi bozduğu için bu anlamda kendimizi toparlamakta e, biraz problem yaşayabiliriz. Ama normal rutine döndüğümüzde e, yavaş yavaş bunların etkisi azalacaktır diye düşünüyorum. E, bunun dışında sosyalleşmek, olabildiğince sosyalleşmek, e, aile içerisinde e, birlikte bir şeyler yapmak, kardeş, anne, baba, birlikte etkinlik yapmak olabilir. İşte okul ortamında arkadaşlarla bir şeyler yapmak, konuşmak, iletişim kurmak olabilir. Ee, bize iyi gelen neyse onu yaparak e, biraz daha bu olumsuz durumdan e, kurtulabiliriz. Eğer ki bu anlattığımız korku, kaygı, suçluluk, ondan sonra içe kapanma gibi e, dikkat e, toplamadaki problemler e, bir iki hafta sonrası devam ediyorsa, sonrasında devam ediyorsa bir uzmandan destek almanın vaktidir. Mutlaka bir uzmandan bir uzmana başvura, başvurun. Ama bu iki hafta sürecinde hani okula başladıktan sonra yavaş yavaş e, rutine döndükten sonra bu etkilerin ben azalacağını düşünüyorum.
Okulumuza depremzedeler gelirse ne yapmalıyız?
Ee, okulumuza çok güzel bir soru. Teşekkür ederim böyle bir soru sorduğun için. Ee, okulumuza böyle bir öğrenci ya da böyle bir arkadaşımız gelebilir. Öncelikli olarak e, depremzede sözcüğünü ben çok doğru bulmuyorum. Depremi yaşayan, yaşayan kişi olarak hani adlandırabiliriz. Depremi yaşayan birey e, ya da sınıfımıza gelen bir arkadaşsa yeni gelen arkadaşımız, yeni gelen öğrenci, depremzede diye adlandırdığımızda bu bir etiketleme olmuş oluyor. O nedenle depremi yaşayan kişi ya da yeni gelen arkadaşımız, yeni gelen öğrenci e, dersek belki biraz daha e, sürece dahil edebiliriz diye düşünüyorum. E, bu kişiye nasıl davranmalıyız? Yani öncelikli olarak e, tabii ki geldiğinde hoş geldin e, vesaire tanışma, bu gibi etkinlikleri yapabiliriz, tanışabiliriz kendisiyle. Ama e, yapmamamız gereken bir şeyler var. Süreçle ilgili sorular sormamak, anlatmak istemiyorsa bir şeyleri anlattırmamak, e, çok kurcalamamak diye düşünüyorum. E, bunun dışında e, oyunlara çağırabilirsiniz ama zorlamadan, aranıza alabilirsiniz ama istem, istemiyorsa çok zorlamamak gerektiğini düşünüyorum. Ama e, ona bir günaydın demek, hani e, oyunlarınıza katılmıyorsa bile, yanınıza gelmiyorsa bile o kişiye bir günaydın demeyi, e, nasılsın demeyi, iyi misin demeyi bence ihmal etmeyin. Oyunlara katılma konusunda belki sonuçta hem depremi yaşamış hem de yeni geldiği bir ortam, evini, işte arkadaşlarını bırakmış gelmiş olacak bu kişi. Hani yeni insanlara çok alışık olmayabilir. O nedenle e, nasıl olsa işte bize katılmıyor, bize gelmek istemiyor deyip e, uzaklaşmak doğru değil.
Bırakmak olmaz.
Gelmese de nasılsın, iyi misin, ona gülümsemek, selam vermek, sormak ona çok çok iyi gelecektir diye düşünüyorum. Yiyeceklerinizi paylaşabilirsiniz vesaire. Bunda hiçbir sorun yok isterse. Ama e, süreçle ilgili anlatmak istemediği şeyleri zorla, hani ne, ne yaşadın ya da onun yaşadığı şeyleri siz başkalarına şöyle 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 yaşamış olmalı, böyle böyle yaşamış olmalı. Onun adına konuşmak da doğru değil. Ama o size bir şeyi anlatmak isterse sakin bir şekilde anlamaya çalışarak, hani tabii ki onun yaşadıklarını anlayamayabilirsiniz. Çünkü siz yaşamadığınız olayı o yaşadı. Ama onu anlamaya çalışarak, onu hissetmeye çalışarak ve onu sakince dinleyerek, yargılamadan dinleyerek ona çok e, hani büyük bir hani yer açmış olursunuz. Ve o da kolaylıkla sizlere alışmış olur, sizlere alışır, e, sizlere uyum sağlar. Ama bu süreçte e, belki daha büyük sıkıntılar yaşamış biri de gelebilir mesela. Nedir? Problem yaşamış olabilir. Ani öfke patlamaları yaşayabilir sınıf ortasında zaman zaman.
E, bu gibi şeylerle de karşılaşabilirsiniz. E, son, e, benim bu konuda önerim hemen o kişiyi dışlamamak. Az önce dediğim gibi böyle bir olay, bu tür olaylar yaşayabileceğini kendi aklımızda düşünüp hani normalleştirmek ve ona hal hatır sormak, zaman zaman yanımıza davet etmek, paylaşabileceğimiz, dahil edebileceğimiz bir şey varsa onu da dahil etmek. Bu şekilde e, yaparsanız bence e, birbirinize alışmanız, okulda birbirinizle kaynaşmanız daha kolay olur diye düşünüyorum.
Çok daha kolay olur. Evet. O zaman teşekkür ederim bugün bize bunları anlattığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim böyle bir fırsatı bana verdiğin için.